Diprospan nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Diprospan steril, mikropsuz süspansiyon, kortikosteroid ilaçlara yanıt veren aşağıdaki aniden şiddetli belirtilerle başlayıp kısa seyir gösteren akut ve uzun süredir devam eden kronik hastalıklarda kullanılır. Romatoid artrit ve osteoartrit gibi eklem hastalıkları ve romatizmal hastalıklarının çoğunda iltihap ile seyreden diğer bazı kas ve iskelet sistemi hastalıkları, bursit, tendinit ve benzeri. Astım, alerjik burun iltihabı, anjiyoödem gibi bazı alerjik durumlar, egzema, sedef, ürtiker gibi alerjik cilt hastalıklarında, bazı hormonal rahatsızlıklarda, bazı bağışıklık sistemini ilgilendiren hastalıklarda aşağıdaki durumlarda kullanmayınız eğer tüm vücuda yaygın sistemik mantar hastalığınız varsa etkin maddeler olan betametazon dipropionat, betametazon sodyum fosfat ve diğer kortikosteroid sınıfı ilaçlar ya da diprospanın içindeki diğer maddelere aşırı hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.